Herkese yeniden merhaba. Evet, e, böyle uzun süredir böyle sürekli bana ben Kore'ye gittiğimden beri, e, YouTube yaptığımdan beri sürekli şey soruyorsunuz. İşte yüzünü nasıl temizliyorsun, işte Kore ürünleri nasıl, Kore ürünleri gerçekten çok mu güzel, oradaki herkes gerçekten çok mu beyaz falan filan bir sürü soru. Kafanızdaki sorulara bugün birazcık olsun yanıt vermeye çalışacağım ama sadece yanıt vermiyorum. Değilsiniz. Sadece yanıt vermiyorum. Aynı zamanda size böyle kendimce e, Türkiye'de böyle birazcık o markalara denk şeyler buldum. E, çünkü Kore'ye gitmedim üç dört aydır filan. E, yazın gideceğim daha. O yüzden böyle kendime seçenekler oluşturmak zorundaydım. Bu seçenekleri sizlerle de paylaşıyorum. Böyle gerçekten benzer şeyler bulmaya çalıştım. Bir sürü malzeme yığdım. Şu anda burayı <laughs> görmek istemezsiniz. Gerçekten o kadar şey ki. Ben bu arada gözüm ara sıra kendime kayıyor. Hala bir yıldır YouTube yapıyorsun. Hala kayıyor falan. Neyse. Hadi hep beraber geçelim mi video? Hadi geçelim. Evet, şimdi yüzüme falan hiç makyaj yapmadım. Azıcık kaşımı doldurdum şimdi, yalan söylemeyeyim. Çünkü kaşlarımın şuraları birazcık seyrek benimki maalesef. Öyle şey de yapmıyorum. Ne denir ona? E, bleeding mi deniyor ona? Heh, onu da yapmıyorum. Neyse artık. E, o yüzden yüzümde şu anda hiç makyaj yok. E, böyle birazcık şey yapacağım. E, kendi seçtiğim ürünlerden birkaçını size söylerken aynı zamanda bakımı da yapmış olayım. Böyle konuşalım falan. Bir de e, sadece böyle konuşmayalım, böyle birazcık da sohbet edelim istiyorum. Öyle bir video olacak yani. Şimdi hemen size başlıyorum. E, Kore'nin muhteşem e, aloe vera, bu Missha'ya ait bir şey. E, maske. Kore'den gelmeden önce böyle bayağı paketlerce almıştım yakınlarıma falan da vereyim diye. Bir de burada ne kadar kalacağım belli olmadığı için e, yani öngörmüştüm bazı şeyleri. O yüzden kendime böyle bayağı getirmiştim. Şu anda bunları kullanmaya devam ediyorum. Gerçekten muhteşem. Böyle yumuş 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 yapıyor suratı. Öyle söyleyeyim. Ve ben Kore'deyken bunu çok düzenli olarak kullanıyordum. Hatta böyle şuralarımda falan görürsünüz ve birazcık izler var falan. Kore'deyken hiçbiri yoktu. Hiçbiri gerçekten yoktu. Ama buraya geldim işte çok fazla zamanım olmuyor. Çok fazla daha yoğun oluyorum Kore'dekinden. Ya, ya yoğunluk şöyle. İş olarak orada evet daha yoğundum. Ama burada da iş olarak aynı yoğunlukta olup aynı zamanda ailemle beraber yaşıyorum. Ailemle beraber yaşandığı zaman e, biliyorsunuz ki üniversiteden mezun olup eve gidenler beni çok iyi anlar. <laughs> Ya da yurt dışında yaşayıp tekrar eve gelmiş olanlar. Ve birazcık bir şeylere zaman ayıramıyorsunuz. Kendinize zaman ayıramıyorsunuz. Çok daha kısıtlı oluyor. O yüzden ben de ayıramıyorum. Şimdi ben öncelikle neyle başlıyorum? Hemen onu söyleyeyim. Benim normalde e, şeyde Innisfree'den aldığım bir tane yüz yıkama jelim vardı ama bitti. O yüzden Türkiye'de böyle Nivea'nın e, Ne bu? Micellar Skin Bread Expert Makyaj Temizleme Köpüğü imiş bu. Kömürlü falandı sanki. Ben öyle hatırlıyorum ama değilmiş. Bunu kullanıyorum. Böyle şey şeklinde zaten biliyorsunuz. <laughs> Aktı birazcık. Böyle köpük şeklinde. Ee, önce yüzümü onunla yıkıyorum. Bununla başlıyorum. Yapayım mı hatta, ister misiniz? Hadi yapayım var. Yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birazcık ıslatayım. Böyle. Ondan sonra bunları kullanıyordum. Yani Kore'dekilerini kullanıyordum. Ama kalmayınca artık Türkiye'de kendime birazcık daha e, şey şeyler bulmaya çalıştım. Normalde bunu böyle yapmıyorum ama şimdi niye böyle heyecanlandım herhalde. İlk kez böyle bir video çekiyorum ya kendi YouTube'umda. Şuraları çok sürmeyeceğim arkadaşlar. Normalde buraları da sürüyorum da şimdi saçım başım bozulacak. Mazur görün. Böyle. Ondan sonra alıyorum böyle bir tane şey aldım kendime. <clears throat> Yıkama köpüğü. Böyle masaj yapa yapa yüzümü güzelce temizliyorum. Tabii ondan hemen önce, bunu yapmadan önce şöyle kapağını kaybettiğim Missha'nın yüz şeyi, makyaj temizleme suyu. Şunu şöyle göstereyim. Adı ne? Perfect Lip Eye Makeup Remover. Missha'nın e, yağlı. Tabii sürmeden önce şöyle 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 sallıyorum. Böyle oluyor. Heh. Onunla güzelce böyle pamukla falan gözümü falan temizliyorum. Ondan sonra böyle bununla güzelce kalanları açıyorum. Normalde işte boynuma falan da yapıyorum da dediğim gibi size göstermek amaçlı yaptığım için. Of, buraya bulaştırmasaydım keşke. Böyle bunu yapıyorum. Abartmaya gerek yok. Koyuyorum bunu böyle buraya. Güzelce yıkayayım da şurada. Yıkadım gençler. Yüzümü yıkadım. Öyle bunu bu şekilde koydum buraya. Ondan sonra böyle yüzümü, evet. Heh. Yaptıktan sonra hemen size böyle peeling yapabileceğiniz yüzünüze iki tane maske şey gösteriyorum. Ee, ürün gösteriyorum. Biri Kore'den aldım ve çok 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 memnun kaldım. Roxis mağazasına. Roxis e, neydi? Markasına ait bir ürün. Bunu Instagram'dan da paylaşmıştım. Frikik vermeyelim. Böyle Instagram'dan da paylaşmıştım ben bunu. Mutlaka görürsünüz oradan da. Bunu deneyeyim. Ama bunun kadar, şimdi bir dakika önce bunu yapayım da görün bir önce. Şöyle koyuyorum. Sadece burnuma yapacağım arkadaşlar. Abartmaya gerek yok, dediğim gibi göstermek amaçlı yapıyorum. Böyle. Benim çünkü en çok böyle tırtıklı olan bölgem o bölge. Şöyle çıkardığı parçalarla görüyorsunuz. Heh. Gerçekten hiçbir şey bırakmıyor yüzde. Görüyorsunuz değil mi?
Böyle böyle böyle. Güzelce arınana kadar burnunuza bununla böyle peeling yapıyorsunuz. Ama diyeceksiniz ki Lorin, internetten siparişi yok. Diyeceksiniz ki Lorin, internetten siparişi yok. E Kore'ye de gidemiyoruz. Bacım sen bize bunları niye gösteriyorsun? O zaman ben de size diyorum ki endişelenmeyin. Siz de düşündüm. Bu hemen hemen bitmek üzere benimki. O yüzden hemen kendime böyle yeni bir şeylerin arayışına girdim ve muhteşem bir şeyle. L'Oreal'ın, L'Oreal'ın, L'Oreal'in bu şeker peelingi, yorgunluk karşıtı peelingi. Yemin ederim bundan daha iyi. Bak bu kadar söylüyorum. Vallahi bundan daha iyi. Çok güzel. Ben çok memnun kaldım. İçini falan göstereyim mi size? Ve kahve ile yapılmış. Oh bakın. Böyle kahve parçacıklarını falan görüyorsunuzdur. Görüyorsunuzdur böyle. Bunların hepsini falan görüyorsunuzdur zaten. Öyle muhteşem bir ürün. Böyle birazcık elime aldım. Size göstereyim. Şöyle içinde kahve parçacıkları var. Bak. Bu kahve parçacıkları böyle buranıza bir peeling yapıyor. Bir temizliyor suratınızı. Ben çok memnun kaldım. İşte ben Türkiye'deyken böyle bir şey yoktu. Ben geldikten sonra fark ettim böyle bir şey olduğunu. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ben çok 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 memnun kaldım. Şimdi yüzümü çok fazla tahriş etmek istemiyorum. Çünkü ben daha dün maskeler falan filan yaptım. Ama sizin için de böyle bir video çekmek istediğim için dedim ki ne yapayım ne yapayım. Sonra işte bir, bir şeyler bulmaya çalıştım. Şimdi bu maske canlandırıcı, böyle sıkılaştırıcı, gözenek sıkılaştırıcı ve temizleyici muhteşem bir maske. Yine Kore'den aldığım Roxis markasına ait şu kadarcık bir şey kaldı içinde maalesef. Bir de içi böyle şey gibi kokuyor. Tiner falan kokusu seven var mı? Ben çok severim. Oh öyle kokuyor. <laughs> Çocukları kötü alışkanlık şey yapacak. Bağımlayacaklar beni. Böyle bir şey bu. Gerçekten o kadar güzel ki hissi falan bile çok güzel. Ama diyeceksiniz ki işte ben bunu bulamadım. İşte ne yapacağım, ne edeceğim. Ben çok fazla maske deneyen bir insanım arkadaşlar. Ve bu maskeler arasında kuzenim bana bir maske önerdi. Dedi ki Lorin dedi bir tane marka var dedi. Bu marka dedi Almanya'dan üretip Türkiye'ye satıyor. Bir Türk markası dedi. Ben Türk markasıysa iyi değildir dedim. Yani çünkü hani biliyorsunuz çok fazla iyi değiliz bu konularda. Ondan sonra dedi ki hayır yok yok dedi, öyle değil, öyle düşün. Yok yok öyle düşünme, bu gerçekten çok iyi dedi böyle. Ben iyi tamam bir, bir gönder bakalım hani şey yap- yapalım, e, alayım bir tane falan dedim. Sonra bana bu markanın adresini falan yolladı. Hemen gösteriyorum. Bu Tanish. Tanis, Tanish, Tanis. Yazarım oralara bir yere. Gerçekten bu da aynı kokuya sahip. İçi böyle şuraya kadar bitirmişim <laughs> gördüğünüz gibi.
Sürekli yaptığım için o kadar güzel ki böyle sürdüğünüz zaman böyle zaten hafif böyle şey yapıyor, böyle hemen böyle sıkılaştırıyor, böyle onu bir hissedersiniz ya böyle iyi maskelerde. Bu maske öyle bir maske. Gerçekten çok ama çok memnun kaldım. Bunu şimdi sürmeyeceğim dediğim gibi çünkü peeling üstü de yapınca birazcık böyle bir de maske yapınca tahriş olabilir. Şu anda nemlendirmeye ihtiyacım var yüzüm. Ama başka bir videoda bunu mutlaka denerim. Etkisini bir görün. O kadar güzel ki. Yani bununla bunun benim için hiçbir farkı yok. Kore şeyi, ürünü, Türk ürünü gidin kullanın, en azından yerli malı ülkeye katkıda bulunur yani. Aa bakın ha, Tennis. Şurada şey var, logosu falan var. Ben dediğim gibi link falan koyarım. Bakarsınız, ben çok memnun kaldım. Bir bakın derim. Benden söylemesi arkadaşlar. Şimdi ne kaldı başka? He. Instagram'da geçen gün takip edenler bir Instagram'da şuraya bir yere koyacağım. Takip edersiniz. Kullanıcı adım Lorin Yaman. Oldu mu? Kamera düştü. Gençler neyse. Şey çünkü tripodum birazcık buraya uzun oldu da. Ee, geçen gün ben Instagram'da bununla alakalı bir şey paylaşmıştım. Hani hani bir Kore marka, markası. Ben hayatımda böyle bir şey daha önce görmedim. Şimdi yapıştıracağım. Videonun sonuna kadar izleyin. Bu gözaltı morluklarımı görüyorsunuz değil mi şimdi? Videonun sonunda kalmayacak bu. Yani diyeceksiniz ki babanın markası mı? Vallahi değil, keşke olsaydı. Çok satarmış yani. İşte böyle bir tane spatula koymuşlar. Bana bu şey marka Kore'den mesaj attı işte. Biz böyle böyle işte hani Türkiye pazarına geliyormuş. Bu arada güzel bir şey. Onun için bunun ekstrasını düşünmedim. Bunun birebir kendisini alabilirsiniz Türkiye'de. Ee, Instagram'da bak var, bir bakın sayfaya falan. Böyle salyangozlardan böyle kolajenler falan filan içini görüyorsunuz böyle salyangoz gibi zaten. Böyle bir şey üretmişler ama öyle güzel bir şey ki bu. Yani böyle pat, anladınız mı? Böyle pat oturuyor ya. Çok güzel böyle şeyle, spatulasıyla böyle alıyorsunuz, ayırıyorsunuz. Ben elimle devam ediyorum. Yapıştırıyorsunuz böyle, hemen şöyle yapıştırayım. Hmm, bir dakika. Benim videom karanlık mı şu an? Bana öyle geldi de biraz. İnşallah değildir. Konuştum o kadar. Böyle güzelce Hı. Yapıştırıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Allah'ım ne kadar güzel ya. Ve çıkarmak istemiyorum şey gibi böyle Halloween'da falan. Bir dakika, birazcık fazla yukarı mı koydum? Gözüme çarpıyor. Heh, evet. Şöyle. Böyle bu işte bu marka bana dedi ki bir gönderelim dedi. Biz dedi, çünkü Türkiye'de dedi giriş yapıyoruz dedi. Hani Türkiye'deki influencerların, YouTuber'ların falan da dedi denemesini istiyoruz. Size de yollamak istedik dedi. Ben dedim ki açık açık. Yollayın ama dedim hani reklam falan istiyorsanız eğer dedim.
Ee, güzel değilse ben bunun reklamını yapmam. Çünkü vebal, gerçekten vebal. Ben böyle şeylere çok karşıyım. Ama sırf oradan para kazanacaksın falan diye bu tür işlere girişecek bir insan değilim. Herkesin kendi tercihi tabii ama bu benim tercihim. Dedim ki o yüzden hani gönderin ama bu riski de göze alın. Ben şey yapmam, memnun kalmadığım şeyi paylaşmam dedim onlara. Ondan sonra bana dediler ki merak etmeyin, memnun kalacaksınız. Dedim yedim. Bu ne özgüven. Hadi yolla bakalım. Ve öyleydi gerçekten. Bunu iki keredir kullanıyorum. Birincisinde ilk kullandım, tek başıma kullandım. Ki hani bir bakayım nasıl bir şey falan. Geldikten iki üç gün sonra falan kullandım. <gasps> O kadar güzel ki bir de bilerek çektim böyle. Hani onlara göndereceğim çünkü hani iyiydi <laughs> diye. Ondan sonra çektim böyle. Allah'ım aradaki fark o kadar şey ki fotoğrafları sildim. Hafızam dolu da benim bu aralar. Yoksa size de gösterirdim. Kuzenime falan attım. Dedim ki bak bak dedim, bana dedim yollanan ürün dedim ne kadar güzel. Oha dedi, çok güzel, bana da hemen isteyelim falan. Gerçekten çok güzel. Ben şimdi böyle bununla beraber yaşayacağım <laughs> videonun sonuna kadar. Evet böyle. Bu şekilde. Bu böyle kalsın. Dediğim gibi çok güzel bir ürün. Instagram'da ben bunun videosunu yapmıştım. Bir izleyin, bir bakın derim arkadaşlar. Onu yapana kadar hemen size başka bir ürün göstereyim. Şimdi bunu tabii ben kırdım. Bu çok güzel. Böyle dünyanın en güzel. Ben çok fazla saç yağı kullanıyorum. Çünkü saçım çok yıpranmış. Bu arada ben saçımda benim şey vardı. Kore'ye gittiğim zaman takma falan takmıştım. Saçım şu an çok azalmış durumda. Fark etmişsinizdir zaten. E, takma takmıştım. Şeyler takmıştım. Kaynaklar. O kaynakları çıkardım ve saçlarım çok yıprattı. Yapmayın. Asla yapmayın arkadaşlar. Hiç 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 önermiyorum. Hani saçınız öyle bitmeyecek bir saçsa yapın yani. Hani benim saçım bitmez, bana bir şey olmaz diyorsanız yapın. Ama benim saçım çok yıprattı. Benim saçım çünkü çok gür, çok böyle şey bir saç değil. O yüzden benim saçım çok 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 fazla yıprattı. Bir dakika, pardon. Öyle, o yüzden çıkardım. Şu anda böyle bakımlar, yağlar falan filan bir sürü şey kullanmaya çalışıyorum saçım için. Kore'deyken de bunu kullanmıştım. Bu Blackpink'in e, reklamını yaptığı yağ markası. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem bir yağ. Muhteşem. Ben böyle bir ürün görmedim ya. Perfect. Perfect Styling. Ama işte markasının nerede yazmıyor ki ya. Burada da silinmiş. Mijangshen. He, Mijangshen. Marka mı bilmiyorum da artık. Evet, evet, Mijangshen marka. Korecesi silinmemiş. Mijangshen Perfect. Blackpink ya zaten yazarsanız çıkar. Blackpink'in e, şey yaptı. E, reklamını yaptığı bir şey. Saç markası. Birçok fazla şeyi var. Birazcık süreyim mi? Böyle sürebilecek miyim? Evet, sürülebiliyor. Ya kapağını ben e, getirdiğim zaman kırdım. Valizde kırılmış. Ya bir şey söyleyeyim mi? Sadece saçlarınız böyle koksun diye bile bu e, şeyi kullanırsınız, yağı. Gerçekten bakın hemen indirdi. Hemen böyle parlatıyor. Hemen böyle bak. Şimdi şu saçıma bak, bu saçıma bak.
Anladın mı? Böyle bir etki. Bir dakika bunu sürmeyeyim. Bu çok güzel bir yağ. Çok güzel, çok çok güzel bir yağ ve Kore'ye gittiğimde mutlaka yine stoklayacağım. Ya da Kore'de yaşadığım için stoklamama gerek yok da hani e, ailem için, ablamın çünkü kız kardeşlerimin saçları falan kabarık. Onlar için de böyle bir yağ. E, mecburen başka bir yağ kullanmak zorunda kaldım. Ben üniversitedeyken L'Oreal'in yağlarını kullanıyordum. L'Oreal'in saç yağları da güzel ama hemen bir ağırlaştırıyordu. Böyle bir kafama yapıştırıyordu saçlarımı. O yüzden tekrar kullanmak istemedim. O yüzden işte bu markanın var ya Tanish, işte onun bir tane yağı vardı. Bunu da benim kuaförüm bana önerdi. Ünlüymüş bayağı bu Tanish de ben bilmiyormuşum. Siz de bilmiyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü bence yeterince marketing pazarlama yapmıyorlar. Bana öyle geliyor. Ondan sonra işte e, bu kuaförüme gittim. Kuaförüm dedi ki bu, dedim ki hani ne önerirsin filan. Bir baktım şunu kullanıyor. Hemen göstereyim size. Bu yağı kullanıyor. Fiyatı da elli altmış lira mı ne öyle, yok o kadar mı ya? O kadar bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Uzun süredir almıştım çünkü. Bu ikincisi. Ee, ondan sonra dedim ki hani bu gerçekten böyle yağ şey yapmıyor değil mi? Böyle sündürmüyor falan. Hayır dedi, kesinlikle bunu kullan, çok güzel. Bunun da kokusu çok güzel. Tabii ki bunun kokusu çok daha güzel. Kimse kusura bakmasın. Bunun kokusu çok daha güzel. Ama etkisi, şuyu buyu her şeyi aynı. Deli gibi öneriyorum ve bunun kokusu da güzel. Mesela bunun kokusu daha güzel. Evet ama bunun kokusu da güzel. Mesela L'Oreal'in falan bence kokusu o kadar güzel değil. Hani hemen hemen aynı etkiyi, hemen hemen aynı şeyi böyle saç yağ sorunu yaşayanlar bakın. İkisi de böyle şey oldu. Güzel oldu. Arkadaki saçları boş ver. Böyle çok güzel bir kombin, böyle bir yağ buldum. Bence mutlaka mutlaka kullanmalısınız. Bu Kore olanı, bu şey olanı. Kore'ye gidersem söz veriyorum bu bahsettiğim tüm ürünlerden bir tane bir paket hazırlayıp çekiliş yapacağım. Size de vereceğim. Çok söz veriyorum gerçekten. Elimi böyle temizleyeyim de. Böyle bir yağ idi arkadaşlar. Şimdi son olarak benim aşkım, çok seviyorum bunu. Yine Missha'ya ait. Islatmışım azıcık, azıcık sileyim de. Missha'ya ait bu aloe vera jelleri, bu shooting jeller arkadaşlar Kore'de çok meşhur. Böyle büyük boyları falan da var hatta. Ablamın evinde ona getirmiştim, keşke alabilseydim. Yok şu anda bizim evde de. Onun uzun boyları falan filan da var böyle. Ve gerçekten fiyatları çok uygun. Kore'de de uygun. Türkiye'de de çok fazla pahalı değil galiba. doksan lira falanmış. Ben öyle duydum. Ama bunlar çok yani orijinal aloe vera bence kesinlikle şeydeki gibi değil. Yani Kore'nin de, e, şeyleri daha iyi diye düşünüyorum. Gratis'te falan satılıyormuş çünkü bunlardan. Baktım onlara da. Ama yine de kullanabilirsiniz yani. Bunu arkadaşlar saçınıza, vücudunuza, yüzünüze, her yerinize kullanabiliyorsunuz. Ben bunu genellikle nasıl kullanıyorum göstereyim mi size? Biliyorsunuz gratis'te falan da varmış bundan. Ama bence bu daha iyi. Onlar birazcık daha böyle böyle bir şeyden kaçmışlar gibi. Ne denir ona? Masraftan kaçmışlar gibi, malzemeden kaçırmışlar gibi. Ben şunu böyle pisleşmeyeceğim, yüzüme sürmeyeceğim öyle. Yüzüme şöyle sürüyorum normal. Sürün yani istediğiniz şeyle. Şimdi yukarı falan sürmeyeceğim. Boynuma biraz süreyim.
Böyle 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 böyle. Her akşam uyumadan önce güzel bir alışkanlık edindim gerçekten. Yüzüm basında bozulmaya başlayınca böyle bir alışkanlık edindim zorunluluktan. Alıyorum bunu arkadaşlar. Sonra alıyorum bu masaj aletimi. Bu kısım yıkama, bu kısım masaj ya. Masaj kısmını alıyorum böyle. Her akşam uyumadan önce bunu yapmaya çalışıyorum. Gerçekten. Bir de benim gıdı problemim var. İstediğim kadar zayıflayayım, yüzümden ve gıdımdan asla veremiyorum. Böyle bir problemim var. O yüzden gıdı problemi olanlarda böyle bakın şu boynuma falan sürdüm ya, yukarı doğru böyle böyle mesaj geldi. Böyle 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 kullanarak, masaj yaparak şu şuraları özellikle çalıştırın böyle böyle. Bunu kullanabilirsiniz. Yani böyle soruyorsunuz ya Koreliler ne yapıyor? Neden bu kadar şeyler? Bu bu kadar yeter. Ben dört beş dakika yapıyorum da şimdilik yeter bu kadar. Koreliler neden bu kadar bebeksi, neden bu kadar beyazlar falan diye soruyorsunuz. Bir kere Koreliler çok beyaz değil. yüzde ellisi kara, yani esmer bizim gibi. yüzde ellisi de beyaz tenli. Normal olarak bize de beyaz tenli insanlar var çünkü arkadaşlar. Ve tek sırlarını söyleyeyim mi size? Gerçekten ama gerçekten her sabah ve her akşam yüzlerini güzelce güzelce yıkayıp hijyenik bir şekilde tüm bakım kremlerini kullanıyorlarsa sürüyorlar. Nemlendirici çok önemli onlar için özellikle. Ve bak yediriyorlar ya böyle. Yedirdikten sonra yemin ederim Koreli arkadaşımın yaptığını yapıyorum size böyle. Suratına vuruyor. Ne yapıyorsun diyorum. Kan dolaşımını arttırıyorum diyor. Hepsi öyle. Annesi, babası, herkes böyle. O yüzden ben de artık böyle yapıyorum. Böyle. Şimdi bunun için birazcık daha beklemem lazım. Bir on dakika daha bekleyeceğim. on dakika sonra buluşalım. Birazcık tamam diye düşünüyorum. Tam otuz dakika olmadı ama bence ben şuna bakıyorum. Evet. Hemen şunu böyle. Bir dakika şunun sesini de kısayım da ikide bir size ses geliyor. Hemen kaldırıyorum. Bir farkı gerçekten bir görün. Darararam. Gördünüz mü? Mucizevi değil mi? Tap. Bak yakına geliyorum olabildiğince. Gördünüz mü? Vallahi çok güzel. Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Yani ben söyledim. Alıp almamak size kalmış. Türkiye'ye geliyormuş bu ürün. Bakın bence. Yani şey de değil arkadaşlar, böyle ücret falan almadım. Öyle zannederseniz hani böyle öyle bir şey almadım. Denemem için sadece bir ürün göster- gönderdiler ve ben de size söylüyorum yani. Bence yapmamı istediğiniz şey de bu diye düşünüyorum.
Evet öyle. Bugün birazcık farklıydım değil mi? Her zamankinden böyle hep böyle bir spiker modundaydım falan ama biraz sıkıldım galiba böyle spiker modunda olmaktan. Dedim ki birazcık daha böyle artık ıı, hep kendimdim de. Ama birazcık daha sizinle konuşabileyim, sohbet edebileyim istiyorum. Çünkü çok sıkıldım o Instagram'daki böyle yapmacık insanlardan. Onları gördükçe ben daha doğala kaçıyorum. Onları gördükçe ben daha doğala kaçıyorum. Öyle. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen ama lütfen izleyin şu videoları. Bu kadar emek veriyorum. Ee, sabah uyanıyorum. Home office şeklinde ajans işlerini yapıyorum. Ev işlerini yapıyorum. Annem çünkü evde değil. Babamla abime ben bakıyorum. Ev işlerini yapıyorum. Onlar da yardım ediyorlardı sağ olsunlar. Hep, hep bende ama yemek yapıyorum. Bir de size video yapıyorum. Bir like atarsınız, bir yorum atarsınız diye düşünüyorum. <laughs> Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.